Yetişin hadi. Aman Allah'ım.
Hakkari'li türkücü Aydın Aydın'ın senaryosunu yazıp oynadığı Tırpankeş filminin setinde senaryo gereği çıkan yangın kontrolden çıkarak büyük korkuya neden oldu. Köylerini terk edip büyük şehirlere göç etmiş insanların pandemi döneminden sonra köylerine geri dönüşlerinde yaşanmış büyük sıkıntılar ve çekememezlikten dolayı birbirlerine zarar veren köylülerin durumunu dile getirmek amaçlı senaryosunu yazıp oynadığı Tırpankeş filminin çekimlerini Hakkari'nin Bağışlı köyünde sürdürüyor.
Oy hava! Oy hava! Kimin otu yanıyor? Kimin?
Yetişin! Yetişin hadi. Aman Allah'ım.
Senaryo gereği yakılan ot yığını tamamen yanarak kontrolden çıktı. Bölgede bulunan itfaiye ekibinin yarım saatlik müdahalesi sonucu yangın söndürüldü.
Kurumuş otları biraz hesaba katmadık. Biraz da rüzgarın etkisiyle çok kısa sürede yayıldı. Sağ olsunlar bütün akrabalar Hakkari'den, Yüksekova'dan, Bağışlı'dan, bizim komşu köylerden bu film senaryosu için yardıma geldiler. Ama son anda şükürler olsun itfaiyenin gelmesiyle birlikte bu yangını söndürdük.